Mendil alacağım mı?
Valizi al sen, valizi.
Yok.
Bana bakın, bana bakın. El sallayın. <laughs> Arda da şurada. Herkes el sallasın. We just arrived. <laughs> Geldik, geldik. Bakın. Durun göstereceğim şimdi size. Çok sersem çünkü çok uykum var. Kaldığımız ev aşırı güzel, aşırı güzel. Hemen göstermek istiyorum. Ev sahibi kadın da çok tatlı çıktı. Şimdi bizle işte nerelere gitmeliyiz, nerelere görmeliyiz onları paylaşıyor. Evi göstereceğim. Aşırı güzel, aşırı şu manzaraya bakın. Şimdi anacığımın yaptığı <laughs> gerçekten zeytin yani.
Zeytinler, çıtlatma zeytin.
Zeytin getirdi.
Çıtlatma zeytin in Rodos.
<laughs> Evet. Burada Arda'mın yaptığı börekler. Biz bir enerji toplayalım. Biz sonunda çıkabildik. Bakın anam babam böyle. Bir de Arda'yı bulalım. Arda da bir yerlere bakıyor. Otele yerleştikten sonra uyuduk. Çünkü çok uykusuzduk. İyice serseme olduk. Böyle yat kalk yat kalk. Hava iyi bu arada. Şöyle şortluyuz. Şimdi çıktık işte sokaklara. İnternet falan yok. Önümüze ne geliyorsa gezeceğiz işte. Niye böyle ayrı gayrı <laughs> duruyorsunuz? Herkes birbiriyle küs gibi. Aa, çok tatlı bir yer. Evet, magnet koleksiyonumuza bir yenisi daha eklendi. Şunu aldık. 1 euro bu arada. Anamla bana bakın. Bir de Arda. Aldın mı canım?
Aldım ben. Nasıl karışamazsın bana.
<laughs> Arda'nın kuzu taşısı var zaten. Çiçek. Hava çok iyi ya, çok iyi.
Burası kale girişi de.
Evet, Rodos kaleden ibaret değilmiş. Arda şehir gördü.
Aynen.
Çok mutlu. Rodos sokakları işte. Bakınız.
Kardeşine de ver.
Kardeşime versen.
Aferin kardeş çok kenara.
Babam da şuralarda bir yerlerde işte. Evimize geldik. Şimdi akşam için hazırlanacağız. Tavernaya gitmek istiyoruz. Güzel bir taverna bulup akşam böyle eğlenceli, mezeli, rakılı bir şey yapmak istiyoruz. Akşam bu arada hava soğumaya başladı. Getirdiğim şeyler de hep yazlık. Şimdi manzarayı göstereceğim, odamızın manzarasını. Sanırım burada da akşam bir eğlence olacakmış. Ona hazırlık yapılıyor. O kadar merkezi ki hemen şuradan gidince zaten Old Town'un merkezine çıkıyorsunuz. Şimdi süsleneceğiz. Ondan sonra da tavernalara gideceğiz. Değil mi anam?
Evet.
Bırak bir.
<laughs> Anne.
Şimdi ben ne öğreteceğim gel.
Arkası olmadı ama.
Gülüm bu olmaz ki ya.
Hayır, hayır, bu vallahi hayır. Al bunu masada böyle yapacaksın.
İyi de böyle durur mu bu? Allah aşkına.
Katlı arkasını tamam, böyle daha iyi oldu.
Tamam ya ay. Ya şöyle tutacaksın al bunu. Tut, kazık gibi duracaksın. Tutacaksın işte. Ha, hadi Arda yürü.
Arda ne yapıyor? Arda hadi, seni bekliyor herkes. Babam arkamızı toplamakla meşgul.
Aynen öyle. Bana poz çekecek, çek istedim.
Tamam. İşte erkeklerin derdi bitmiyor. Işıl ışıl. Bakın evden çıkıyoruz. Hemen şöyle. Burası da ayrı bir taverna. Romeo burası. Çıktık gidiyoruz.
Bizi bir ananızla çeksenize çocuklar.
Ya ben o restoranların olduğu yerde istiyordum.
Bizimkilerin istekleri bitmez. Bakın. Şu gençliğe bakın. De bu gençliğe bakın.
Ha.
Gençlik bitmiş.
Bak.
Ya Yunanistan'da bile kulaklıkla müzik mi dinliyorsun ya? Al.
Yani
I don't.
Vay. Biz Romeo'ya oturduk bu arada. Greek cuisine yazıyor ama bakın Turkish bildiğiniz food yani. Tercihimizi sanırım deniz ürünlerinden yana kullanacağız. Ortaya birkaç da meze söyleyeceğiz. Rakı balık meze eşliğinde bir akşam yemeği olacak. Fiyatlar bu şekilde.
Pizza söylerim ben ya. Okay.
<laughs> Thank you.
Thank you.
Şimdi daha demin siparişlerimizi verdik. Biz sanırım bayağı abarttık çünkü adama söylüyoruz, adam bitti sanıyor. <laughs> Babam hala bir şeyler söylüyor. Allah yavaş. Yani içimizde kalacağına dedik, midemize kalsın.
Koydum. Tamam.
Baba ilk başta su koydu.
Evet, su koydum. Önce su sonra rakı.
Aa, pardon ya.
Neyse.
Ne da bunun tadına bakacağım. Neydi bu?
Uzo.
Uzo.
Evet.
Biraz acı geldi bana ya. Bilmiyorum yani ben bunu çok beğenemedim.
Ama anason tadı yok ki, gayet güzel bence.
Arda sen ne diyorsun?
Çok hafif.
Lan bana fazla mı koydunuz da? Yalan söyleme.
Ne oluyor? <laughs>
Kötü vallahi kötü. Ahtapot, ızgara sanırım.
Hı hı.
Yunan salatası, bir de sardalya dolması söyledik. Ana yemeklerimiz geldi. Ben kılıç balığı mı bu?
Kılıç balığı.
Evet, ben kılıç balığı söyledim. Arda Bey pizza eşliğinde rakı. Annem çupra, babam çupra. Hadi canlarım, afiyet olsun.
Herkes kılıç balığına saldırıyor.
<laughs> Ben eve gelmiştim ama şimdi şöyle bir ortam oluştu. Annemler de şurada oturuyorlar. Şimdi hemen aşağı ineceğim ve eğlenceye katılacağım. Hayat çekeyim. Evet, kalkıyoruz ve bu şekilde tuttu. Saat daha 11 olmadan sokaklar boşalmış bile. Allah düşüyordum. Bakın 11'e geliyor saat ve bomboş sokaklar. Ama bizde gençlik bitmez, geceler akmaya devam. Bana bak! Bakalım çocuğum hadi. Fuego. Bakın şu iki gence takılın, hayatı yaşayın işte, görüyorsunuz. Woo! Allah!
Evet, bu buranın yerel birasıymış. Bakalım nasıl.
Güzel.
<laughs> Güzel. Şimdi Arda ile mekan keşfine çıktık. Halloween yaklaştığı için çoğu çalışan böyle yüzü maskeli, mekanlar ona göre süslenmiş falan. Tatlı ama kalabalık yok ya. Bir de cumartesi akşam mesela bugün. Ona rağmen hiç kalabalık değil.
Evdekine bir deneyelimdir ha. Hadi.
Tamam ya.
Tamam da biz şimdi 10 kere çıktıydık evden. Yanlış anlamayın.
Birinci seçenek Windows.
Şu annemin zeytinleri. Bu kahve. Greek yoğurt. Bunların hepsini bu Greek yoğurt işte balı ve reçeli falan ev sahibimiz bırakmış. Aynı şekilde kahveyi de. Kahve makinemiz de burada. Yani mutfak çok çok iyi. Her şey var.
Kaç tane havlu var? Bence hani ağırlığı azaltmak adına diyorum.
Çok ağır yeşil çantayı aldık da.
Öyle değil mi?
Biz gidiyoruz. Nereye?
<laughs>
Windows muydu neydi?
Ya of ya.
Adamların içi geçmiş.
<laughs> Gerçekten. Böyle değiller normalde. Böyle olduklarına bakmayın. <laughs>
Akşam gecelerde görecektim.
Aynen.
Sabah latte, akşam madde.
Ay. Hadi.
Hadi gidiyoruz.
Herkes gidiyor, herkes gidiyor.
Pazar günündeyiz bu arada. Bakın ne kadar kalabalık. Turlar gelmiş. Buraya girmedik. Dün buraya girmemiştik. Kapısı kapalıydı çünkü. Çok güzel. Bir yukarı çıkalım. <laughs> Herkes merdivenin fotoğrafını çekiyor. Şimdi şuradaki otobüse bineceğiz. Lindos'a gitmek için biletlerimizi aldık.
And you know the last bus from Lindos to here.
5 euro olması lazım kişi başı.
Çek. Çeksin.
Sen çek o zaman.
Ben mi çekiyorum?
Evet.
Şu an otobüsteyiz.
Çok huzurlu bir yolculuk yapacağız.
Windows'tan öyle bir yere gidiyoruz. Deniz varmış orada.
Lindos Arda, Lindos.
Windows.
Ya 66-70 euro.
Oraya gidiyoruz.
Şarkıyı duyabiliyor musunuz?
Bana mazot harcardı.
Çok huzurlu bir yolculuk yapacağız sanırım.
Herhangi bir şeye girdi. Bizim riskimiz yok.
Biz Arda'yla oturduk.
Ama arabayla daha çok
Bir yanda annem ve babam var.
Sığmıyoruz ya böyle şeylerde.
şeyimiz olur.
Bak omuzları görüyor musunuz?
Daha fazla.
<laughs> Yanında annemle babam var işte. Pazar günü olduğu için her yer kapalı. Bütün mağazalar kapalı.
Yapmadım düşünüyorum.
Yolu göstereyim.
Biz o yolu falan yürümen gerekiyor. Gelseydik buraya çarşıya çıkacaktık.
Ay düşüyordum. Geldiğimizden beri sulara hiç para vermedik ya evden ya böyle çeşmelerden <laughs> dolduruyoruz. Lindos'un merkezine geldik. Burası kalabalık ve bir tık böyle küçük bir yer. Evet, şimdi ailecek çekilelim hadi.
Ailece çekelim hadi. Arda gel.
Aa güzel. <laughs> Kediye bakın. <laughs> Annemler bizi arıyor. Gidiyoruz. Suyun renginin güzelliği ya. Ne kadar berrak görünüyor. Şimdi en köşesine geldik. Burada bir mağara var. Bakın.
Görebilirim değil mi? Bakın.
Çok merak ediyorum nasıl suyu. Aa, bir tık soğuk. Ve çok sığ bir deniz. Çok azıcık yüzdük. Hatta bütün vücudum batırmadım bile. Şimdi altın başak arayın zamanı. <laughs> Evet. Lindos'tan şimdi ayrılıyoruz.
Nereye?
Sıradaki durağımız neresi?
Anthony Quinn Beach.
Aynen. Evet, şimdi Anthony Quinn'den.
İsmi nereden almış orası? Anthony Quinn o Beach'i satın almış galiba oradan.
Evet.
Şimdi oraya gideceğiz, yüzeceğiz.
Aynen. Orası bu arada Lindos'un, hatta Rodos'un en meşhur beachlerinden. Oraya gidiyoruz. Bakalım Allah.
Ne diyorsun gülüm?
Ağır da diyorum, ne yapayım?
Haydin haydin. <laughs> Haydi haydi.
Tamam mıyız?
Tamamız.
Haydi.
<laughs> Bu arada babamın çanta falan taşıdığı yok yalnız. <laughs> Arada taşıyor böyle. Arada yapıyor böyle şeyler. Arda yok. Arda altını değiştirmeye gitti. Şimdi otobüs durağına geldik.
Evet.
Duraklardan önce işte şu ticket ofislerinden bilet almamız gerekiyor. Şimdi Rodos'a gidene bineceğiz. Ondan sonra <clears throat> şimdi Antoni'ye gidiyoruz. Bu arada saatler 3.30'muş. Bize nedense 6 gibi geldi. Devam ediyoruz. Bir koyuna gidiyoruz.
Ha, okey.
Taksiye bindik.
WhatsApp.
Tabii biraz biz saatini kaçırdık bence.
Bence de saat kaçırdı.
Saati evet kaçırdık ya. Çok güzel görünüyor yoksa.
Vallahi ben buraya kadar gelmişken.
Burası da Anthony Quinn'in yanındaki başka bir plaj. Evet, bizim tatil özet. Gençler poz veriyor.
Okey.
Arda çekiyor. <laughs> Allah'ım. Çantamız da burada işte bir köşelerde.
Da, ai grijă ăsta cu Mădălina asta.
Güzel oldu değil mi böyle?
Evet, otostop çektik de.
Așa, dar nu faci deloc.
<laughs> Manzaramız görünüyor. Güzel batıyor ya.
Evet. Yolda şey yapıyoruz.
<laughs> Otostop çektik. Ondan indik şimdi.
Evet. Ve
Onlar da bu arada yarın Marmaris'e gidiyorlarmış. Türkiye'yi seviyorlarmış. Şimdi en yakın bus stop, işte bus station'a geldik. Arka manzara çok iyi. Bakın.
ha?
Şurası market diyorum da.
Yani
<laughs>
6.30 şu anda.
Evet, bakın ne olmuş.
17.30'du.
Bugün Yunanistan kış saatine geçti.
19.10'da o zaman.
O yüzden bir saat ileri attılar saati.
Yarım saati var.
Biz de normalde aşağıdan binecektik aslında otobüse.
40 dakika.
5.30'da bitiyordu. Kendimizi ona göre ayarlamıştık. Ama şu an 6.30 olduğu için biz bunun farkında değildik. O yüzden otostop çektik. Bu arada pazar günü olduğu için marketler kapalı. O yüzden susasak bile şu an alabileceğimiz bir yer yok. Ki susadık birazcık. Ondan sonracığıma öyle. <laughs> Bakın yol kenarında böyle bir kilise var. Evleniyor sanırım birileri. Biz de şu otobüse Rodos'a gidiyor mu diye sormaya gidiyoruz. Aa, buraya bir bakalım. Arda gel bir bakalım. Girdik şimdi bakın. Çok güzel görünüyor içerisi. Birazdan atılacağız ama. <laughs> Bakın çok güzel. Buraya mumlar yakmışlar. Anne. <laughs> Ay, biz adamları arkaya attık. <laughs> Anamla otostop çekiyoruz şu an gerçekten. Çünkü Arda ile babama durmuyorlar. <laughs> Biz hala otostop çekiyoruz ama babama araba beğendiremiyoruz. Yani geçen arabalar yok o öyle bu böyle derken hala ümidimiz var ama.
Öyle.
Şöyle.
Dönüşü 15 euroyla taksiyle yaptık. Aynı taksici adama denk geldik. Şimdi iniyoruz. Evet, üstümü giyindim. Makyaj falan yapacağım. Evden çıkmadan canımız kahve çekti. Kahvesi çok güzel buranın. O yüzden çıkmadan bir kahve içeceğiz. Bir de sabahtan bulaşıkları böyle bırakmıştık. Onları bir halledeceğim. Ondan sonra makyaj falan yapacağım. Bir şeyler atıştıracağız evde. Ve çıkış. Evet, bugünkü akşam yemeğimizi yemek için şu paneriye gireceğiz. 4.8 puan almış. İyi diyorlar. Bakalım. Sanırım ben şundan alacağım.
Okuyabilir
Annem çeviriyle şu an uğraşıyor. Sen seçtin mi? Ne seçtin?
Lazanya shrimp.
Şaşırmadım.
Bu da
Anneciğim ne aldın hayatım?
Ben de bilmiyorum da levrek, balık, babam.
<laughs> Arda lazanya.
Lazanya aldım.
Babacığım sen ne aldın?
kuzu incik.
Kuzu incik aldı. Ben de somon aldım. Çok güzel görünüyor bu arada. Bir ikramda bulundular. Bu arada şeye bakalım hadi. Kaç gelmiş?
Farklı mı bunlar?
Bu şekilde. İkram olarak da böyle bir tatlı gönderdiler. Nasıl?
Güzel.
Güzel mi? Bakalım hadi.
Ne yapacağız ki? Yürüyecek miyiz şuradan?
Hayır, gelin gelin gelin.
Ağrısını yapalım.
Herkes.
Ne yapıyorsunuz ya?
Artı da ben
Allah Allah.
Gel.
Hadi abi gel. Bir arkası çok manzara.
Başka manzara yok.
Kamera da çekiyor.
Tamam, ne yapıyoruz?
Bir şey yapmıyoruz. Yemek yedik işte, şimdi gidiyoruz.
Şuradan şöyle.
<laughs> Geç.
Niye yaptın
İşte bize böyleyiz.
Yürü abi.
Bizim beyler doymayınca bir dilim pizza aldık.
Yavrum?
Yok, ben istemiyorum.
Hayır istemiyorum olur mu?
Yok, istemiyorum.
Tadına bakarsın ya.
Hayır ye ye.
Tadına bak anne.
Ama sıcak.
Ben tamam şurasını yiyeyim ben, sen ye de.
Meydana çıkar.
Bizim garibanlığa bakın. <laughs>
Doymuyoruz. Bunu burada niye yiyoruz ki?
Nerede yiyelim?
Kahveyle beraber yesek daha iyi değil mi?
Aslında evet de. Bakın işte meydandayız.
Güzel.
Güzel mi? Bu arada babam yine rahatsız. Kale ne kadar güzel görünüyor.
Flash'ı kapat flash'ı.
<laughs> Tamam.
Dikkat et annem böyle.
Babam romantiklik yapmıyor, bari ben yapayım. Adamcağızımın beli ağrıyor o yüzden.
Burada da Arda pozlanıyor işte. Bomboş ya.
Arkadan mı çekiyorsun?
Sokaklar bomboş.
Çeksene.
Biz varız. Bakın işte burası bizim evimizin olduğu yer. Yine en kalabalık olan yer. Babamın seçtiği. <laughs> Aşkım gerçekten helal olsun, çok iyi bir yer bulmuşsun. Biz Arda'yla.
Biz de alemlere akıyoruz bugün. <laughs>
<laughs> Aynen o kadar paracıkla alemlere akmaca. Valla biz ne yapalım ne yapalım derken evimizin bahçesi çok güzel. İşte ev sahibi kadın da uzo vermişti ya. Onunla beraber şimdi markete gideceğiz. Arda ile beraber birkaç bir şey alacağız. Evimizin bahçesinde Uzo ile beraber böyle güzel bir atıştırmalık hazırlayacağız. Keyif yapacağız. Buranın şeylerini aldık da fast food. Bizimkiler ortamı kurmuş. Çin çin.
Neydi onların yamma neydi?
Ne diyorlar da aynen.
Yummy.
Dünkü olduğumuz yerde bu.
Yummy.
Yummy. Yummy.
Yummy. <laughs> Abur cubur olarak bunları aldık bu arada. Çok pahalı. Totalde hepsi 16 euro tuttu. Şu dondurmaları merak ediyordum. Bunların tadına bakacağız. Bir de karidesli Lay's. Bakalım nasıl.
Kafam kadar.
Nasıl? Ben burada hiç beğenmedim.
Kötü. Çok yapay.
Aşırı yapay ama bayağı büyük.
Ne kadardı? 3,5 euro. Euro.
Diğerlerine bakalım.
Sen seçiyorum. Bir daha mı seçeceğim şimdi?
Hayır.
Oba!
Alıyor musun? Şey yapmasın.
Dur bir dakika bak bak be.
Şu an bir fotoğraf krizi yaşanıyor.
Ha gidiyor.
<laughs>
İnşallah giderse bunlar da. Al, açık mı?
Anne ya.
Sonra.
Arda boş.
Ay bak çarkına seni.
İç iç iç.
Her şeyi yaptırıyorum.
Oba!
Hiçbir şeyi paylaşmıyorlar ya.
Yavaş.
Hiçbir şey paylaşmıyorlar.
Anneciğim, calm down baby. Karidesli cips yiyoruz. Nasıl?
Ver bakayım bir.
Yani çok yapay karides tadı var.
Karides tadı yok. Nasıl baba?
Pardon.
Yok.
Bir tek tabağa katıversene iyi.
Anne? Değil bu arada.
Bana niye sorma?
Nasıl? Nasıl? <laughs> Sen beğendin herhalde.